Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Logitech'in G üç yüz Gaming Mouse'unu inceleyeceğiz. İlk olarak e, mouse'un teknik özelliklerine değineceğiz. Bu mouse optik bir mouse, e, lazerli bir mouse ve kablolu arkadaşlar. Logitech'in yapmış olduğu en uygun fiyatlı oyuncu mouse'u. E, lafı fazla uzatmadan aslında teknik özelliklerine de değinmek istiyorum. Çünkü ilk defa aldım bir mouse. Genellikle araştırmadan almam. Arkadaşlarım da çok övdüğü için deneyelim dedik. E, kutu sade ama şık. Yani fazla arkasında teknik özellik bulamadım. Burada işte diller. Fazla size söyleyebilecek bir şey bulamıyorum burada. Kutu açılışına geçmek istiyorum da. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani e, bizim de kanalımızda paylaşacağız. Kanalımızda paylaşmış olduğumuz Battlefield videolarımızı bununla devam edeceğiz. Bunun e, en güzel yanlarından biri de ışıklı olması arkadaşlar. E, kenarlarında üç e, çeşit farklı renk seçeneği var. E, sanıyorsam e, mavi, kırmızı, yeşil olmak üzere burada bilgisayara takıp da deneyeceğiz bunu arkadaşlar. Şimdi e, bir de burada e, çeşit çeşit profil, profiller var. Bu profillerden e, dokuz tane yani e, G beş, G sekiz öyle gidiyor. Bunun e, C D'si, bunun driver'ı, e, bunu da söylemeden geçmeyeyim. Bunun driver'ını arkadaşlar kutunun içinde vermiyorlar. Yanılmıyorsam şimdi bakacağız zaten. Bunun e, driver'ını kutuda içinde ver, kutunun içinde vermiyorlar. Bunu özel olarak kendiniz yani e, Logitech'in kendi web sitesinden driver'ını indireceksiniz. Lafı fazla uzatmadan e, kutu açılımına geçmek istiyorum. Optik mouse'umuzun, pardon lazer mouse'umuzun. E, lazer demek daha uygun olacak. Arkadaşlar rahatlık olsun diye rahatlık olsun diye ben e, kesmiştim buraları. Şimdi e, izninizle açalım. Biraz da ilk defa açılacağından sert bir şey var. Evet. Açtık. Burayı kaldıralım.
Bakalım nasıl bir mouse bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, ilk olarak kablosu göründü. Şimdiden meraklandım ki şu, şu kısımdan ne çıkacak onu merak ediyorum. Daha çok. Biraz kolay açmak için biraz gevşetelim. Şöyle yatırıp da şöyle arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tek elle çıkarttığım için zorluk oluyor. Yine. Evet. Görmüş olduğunuz gibi e, Logitech'in G üç yüz karşımızda. Mouse'u karşımızda. Arkadaşlar alttaki kutuyu hemen kenara çekelim. Bununla işimiz yok artık. Ee, ilk olarak şu tabakasını, plastik tabakayı bir kaldıralım şuradan rahat ulaşmamız için. Evet arkadaşlar, ilk defa e, alacağız. Bakalım bir kutuyu çekelim. Evet. Gaming mouse'umuzun kullanım kılavuzu. Zaten bunlara kimse bakmıyor yani. Hepimizin bildiği şeyler. Bunlara kimse bakmıyor. Evet. E, bir şunu da kenara atalım. Arkadaşlar zorluk olmasın. Evet. Karşımıza arkadaşlar Logitech'in e, kablosu bana göre yeterli değil. Kablosu. Şimdi de açmadan bir şey söylemeyelim ama. Evet arkadaşlar, e, mouse'umuzu çıkarttık. Şöyle göstermek gerekirse. Mouse burada. Alt e, hoşuma gitti diyebilirim. Kırmızı olmuş. Güzel olmuş. E, burası kauçuk herhalde sanıyorsam. Ele hoş bir his veriyor. Kauçuk arkadaşlar. Hafif mouse'umuz, yani orta diyebileceğim kadar. Ee, bir tek yakından bir bakalım arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört, altı tane var tuşları. Başka ne diyebiliriz? En iyisi arkadaşlar biz bilgisayara takalım. Onu takmadan önce de son bir şey eklemek istiyorum. Buradaki tuş yanılmıyorsam üstteki miydi? Üstteki tuş yanılmıyorsam şuradaki renkleri değiştirmemize yarıyor. İzninizle ben yavaştan bilgisayara takayım. Diğer elimle daha uygun olacak.
Evet, geldi mouse'umuz direkt. Arkadaşlar gerçekten ele oturuyor. Evet. Şunu da çekeyim de. Gerçekten ele gayet hoş bir oturması var. Güzel. Ee, bir de renk değiştirelim isterseniz. Oo, bayağı da kuvvetliymiş lazeri. Bir renk değiştirelim. Bu değilmiş. Alt tuşu. Evet. Alt tuşu doğru. Arkadaşlar ee, renk profillerine bakalım. Yeşil, mavi, bir de kırmızı zaten bildiğiniz üzere. Ee, başka değinmek istediğim başka bir şey daha var arkadaşlar. Buraya kısa yol tuşlarını, kısa yol şeylerini ekleyebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Logitech'in kendi web sitesinden tabii ki de. Kablosu şimdilik böyle dursun. Laptop kullanıcısı olduğum için. Ee, ama fazla uzun bulmadım yine de. E, masaüstü kullanıcılar için. Ee, yani alt kısım hoş olmuş. Gerçekten takdirimi kazandı. Yalnız e, ben mavi renk sevdiğim için mavide kalmasını tercih ediyorum arkadaşlar. E, bugünlük video incelememizde Logitech G üç yüzü size tanıttık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.